Arkadaşlar herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün yeni bir kalem incelemesiyle sizlerleyim. Faber-Castell Grip iki bin on. <laughs> Şöyle göstereyim. Zaten tanıyorsunuz Grip iki bin on birden. Kendisi de burada. Ben de kırm-, e, kırmızı diyorum ya. <laughs> Hay Allah, o nereden geldi? Bendeki yeşil ve siyah modelini biliyorsunuzdur. İncelemesi var. Onu da mutlaka inceleyin izlemediyseniz. İkisi gitti. Bir tane tek renk alayım dedim. Beyaz. Beyaza döndüm. Gerçekten bu renk favorimdi benim. Bir de petrol yeşili vardı. Aslında petrol yeşili için gittim. Ama beyaz denk geldi. Direkt bunu aldım. Çok da iyi bir rakam almıştım. yirmi yedi T L'ye aldım bunu. Bildiğiniz beyaz. Şimdi buna geleceğiz. Grip iki bin on modeline gelelim. Bunu yirmi dört lira gibi bir fiyata almıştım sanırım. Şu an yine otuz beş kırk lira civarında geziyor. Ne oldu anlamadım ben de. Birden fiyatlar arttı yine. Şöyle direkt yazalım. İçinde Faber-Castell'in ucu var. Üçgen olanlardan. Grip yani iki bin on. Hop, yazamadık. iki bin on sekiz mi oldu? <laughs> Grip iki bin on modeli. Bu şekilde yine bildiğiniz gibi aynı. E, bunun gövde renkleri farklı sadece. Bir de şuradaki metal halkamız yok. Karşılaştırarak gidelim yani farkları olarak şuradaki. Bunun gövdesi piyano bilek gibi. Hani piyano bilek dediğimiz hani piyano tarzı böyle parlak, çizilmeye müsait yani. Onu o şekilde söyleyebilirim. Kılcal çizikler bile hiç kullanılmadığı halde olabiliyor. Buna da zaten göz ucu yani kameraya yansımıyor ama görebilirsiniz. Şöyle yine bir, yani bu hologram olayını çok soruyorsunuz. Onu da tekrar bir açıklık getiririm. Yeni serilerde zaten hepsinde var. E, sahte olup olmayacağını zaten illaki anlarsınız. Malzeme kalitesinden, basış hissiyatından anlarsınız. Yani şuraları falan gerçekten çok kalitesiz oluyor sahtelerin. Yani ben son yıllarda sahte hiç denk gelmedim. Hani güvenilir bir siteden de alırsanız sahte olayını kafanızdan silmiş olabilirsiniz. Ben bordo rengini aldım. En ucuzu buydu. Hani inceleme için aldım. Ee, yani genel olarak kaba bir kalem. Hani şöyle yine bakarsanız ince değil. Hani elinize tam oturmasını istiyorsanız birebir. Yani kalın kalem severler için birebir kalem zaten. Ee, hani bozulma olayı da tamamen şansınıza kalmış. Alırsanız iki gün sonra da bozulur. üç sene de durur. beş sene de durur. Hani onun hakkında ben de net bir şey söyleyemiyorum açıkçası. iki bin on bir modelinde Grip'in zaten gövdesi hani böyle alüminyum bir fırçalanmış bir gövdesi var. E, kalite hissiyatı kalemlerin neredeyse aynı olmasına rağmen Grip iki bin on birin daha yüksek. Ama renklerini hani çok sıkıcı bulabilirsiniz. Mesela bunların turkuazı var. Bu cam göbeği gibi bir rengi. E, nane yeşili var.
Pembesi var yine. Çok güzel renkler, hani bayan arkadaşlarımızın da kullanacağı renkler. Böyle bir bordo yeşili var. Yine mavi iki rengi var. Şuralardaki benekleri daha farklı. Şöyle yine tekrar göstermeye çalışayım. İkisi de bu şekilde duruyor yan yana. E, beyazda da bu arada Forested White olarak geçiyor. Soran arkadaşlarımız olabilir. E, tek rengi var zaten Grip iki bin on birde. Beyaz olarak. Yine birkaç tane daha rengi eklenmiş sanırım. E, onları bizim ülkemize satışa sunmadı diye biliyorum. Birkaç böyle hardal rengine benzer renklerini gördüm. Ha, tükenmez de belki olabilir. Bunların biliyorsunuz tükenmezleri de var. E, genel olarak söyleyeceklerimiz bu kadar. Dediğim gibi pek bir fark yok. Hatta hiç yok hani diyebilirsiniz dışarıdan bakınca. Yani şu halkayı bahsediyorum. Ucunda bakın. Burasının plastik. Bunda metal halkamız var. Daha şık bir görünüme tabii ki iki bin on bir görün kavuşuyor. Ee, genel olarak bu kadar yani. Herhangi bir başka bir değişiklik yok. Basış hissiyatları falan zaten hepsi mekanizması aynı. Bu da yani dediğim gibi tamamen kişisel tercih, renkleri, hani hangisini de uygun bulursanız onu alın derim. Dediğim gibi onların haricinde pek bir e, artısı eksisi yok birbirine kadar. Bir de şöyle bir şey var. iki bin on birlerde hiçbir zaman sıfır beş üretilmedi. sıfır dokuzu da yok diye biliyorum. Sadece sıfır yedi olarak geldi. Grip iki bin on modellerinde sıfır beş modeli de geldi bu arada. Bunu da söyleyeyim. sıfır beş tercih etmek isterseniz direkt iki bin on modeline bakın derim. Evet, bu inceleme üzerinde bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir başka incelemede görüşmek üzere.